Artık yöntemlerimizi değiştirmek zorundayız.
Dikkatli ol Ebu Talip. Değişim tehlikeli olabilir.
Ancak Ebu Talib'in bilmediği bir şey vardı. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yani kendi elleriyle yetiştirdiği öz yeğeni dünyayı sonsuza dek değiştirmek üzereydi. O sıralar 40 yaşındaydı. Yalnız kalıp dua ve tefekkür etmek için şehir dışındaki bir mağaraya gidiyordu. Mekke'de yaşanan adaletsizlikten, kölelikten, kadınlara kötü davranılmasından, açgözlülükten, kumardan, yeni doğmuş kız çocukların diri diri gömülmesinden, Hz. İbrahim, Hz. İsa, Hz. Musa'nın inandıkları tek Allah'ın bırakılıp tahta ve taştan yapılmış putlara tapılmasından çok rahatsızdı. Böylece her yıl yaptığı gibi o mağaraya gitti. Aniden çevresini bir nur sardı. Başını yukarı kaldırıp baktığında meleklerin en büyüğü olan Cebrail'in karşısında durduğunu gördü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nutku tutulmuştu, konuşamıyordu.
Oku.
Oku dedi melek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ama ben okuma bilmem dedi. Cebrail emri 3 kere tekrarladı. Ama her seferinde yanıt aynıydı. Sonra Cebrail ona vahyetti.
Oku. Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku. En büyük kerem sahibi olan Rabbin kalemle yazmayı öğretti. O insana bilmediklerini öğretti.
Sonra Cebrail birden kayboldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem korku ve şaşkınlık içinde tir tir titriyordu. Güçlükle mağaradan çıkıp hemen eve doğru koşmaya başladı. Gördüklerinden emin değildi. Dağdan aşağı inerken Cebrail yine göründü. Ve Muhammed dedi: Sen Allah'ın elçisisin. Ben de Cebrail'im. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzaklaşmaya çalıştı. Ama nereye dönse Cebrail oradaydı ve mesajını tekrarlıyordu. Muhammed, sen Allah'ın elçisisin. Ben de Cebrail'im. Melek ortadan kaybolduktan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zorlukla evine döndü. Evine vardığında tir tir titriyordu. Hanımı Hatice'den üzerini örtmesini istedi. Ona gördüğü ve duyduğu her şeyi anlattı. Aklını yitirmiş olmaktan veya kötü ruhların bedenini istila etmiş olmasından korktuğunu söyledi. Ama Hatice, Allah'ın onun gibi her zaman doğruyu söylemiş, yoksullara ve ihtiyacı olanlara yardım etmiş bir kulunu kötü ruhlara teslim etmeyeceğini söyleyip onu rahatlattı. Daha sonra Hatice din alimi olan kuzeni Varaka bin Nevfel'in evine gidip bütün olanları anlattı.
Senin kocan Allah'ın peygamberidir o. <laughs> İnsanlar onun getirdiklerine inanmayacaklar. Birçok iftira atacaklar. Ah, ve yurdundan zorla çıkartacaklar onu.
Varaka'nın söylediklerini dinleyen Hatice, kocasının bütün anlattıklarına inandı. Böylece İslamiyet'e ilk iman eden kişi o oldu. Sonradan onu diğerleri izledi.
Muhammed'in gizli toplantılarıyla ilgili bazı söylentiler duyuyorum.
<laughs> Yapma Ebu Cehil.
Ama o henüz ne olduğunu bilmediğim bir şeyler öğretiyor. Hatta evlatlığı Zeyd ve kuzeni Ali de ona katılmış.
Ne olmuş yani? Geri kalanı fakirler ve köleler.
Cezalandırılmalı.
Peki ama niçin?
Farklı bir şeyler öğrettiği için.
Dinle beni. Eğer yandaşları güçlü kişiler ve anlattıkları tehlikeli olsaydı, onların üstlerini bir deniz gibi örterdim. Ama merak etme, bu Muhammed Ebu Cehil. Yani el emin, yani dürüst ve güvenilir. Hı?
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 yıl boyunca derslerini gizli olarak verdi. Onun mübarek sözlerini Siham ilk o zaman duydum.
Bunu yapmamız doğru mu bilmiyorum.
Onu dinlemen lazım anne.
Bir şey olmaz Celile.
Çabuk, çabuk. İçeri girin. Bu gece her zamankinden daha kalabalık.
Sağ ol Cafer.
Her akşam nereye gidiyorsun Bilal?
Allah'ın peygamberini dinlemeye.
İslami hayat tarzını bizzat Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından dinlemek inanılmaz bir duyguydu. Ona inen vahiyler ve Kur'an o ana kadar duyduğumuz en güzel sözleri içeriyordu. Bize Mekke'deki bütün putların aciz olduğunu öğretti. Ve dedi ki, bir tek ilah vardır. İbrahim, Musa ve İsa'nın ilahı. Tüm varlığınızla ona iman etmelisiniz. Allah katında zengin ya da köle diye bir şey yoktur. Herkes eşittir. Yoksullar hakir görülüp aşağılanmamalı. Onlara yardım edilmelidir. Kur'an şöyle der: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah katında en yüce olanınız, ondan en çok korkanınızdır. Kadınlar mal değildir. Onlar da Allah'ın yarattıklarındandır ve en az erkekler kadar değerlidirler. Onlara karşı saygılı olun. Dünya size Allah'ın lütfudur. Onu en iyi şekilde değerlendirin ve bilin ki o size emanettir. Sakın unutmayın. Her biriniz yaptıklarınızdan dolayı hesaba çekileceksiniz. O gece oradakilerin çoğu Müslüman oldu. Ona bağlılığımızı kelime-i şehadetle gösterdik.
Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun peygamberidir.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Ve Muhammed onun peygamberidir.
Tek ilah Allah'tır.
Ve Muhammed onun peygamberidir.